Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar ünlü ve sevilen oyuncumuz Hazal Başının yüzü neden yaşlanmış. Gördüğünüz gibi artık Hazal Başının yüzünde yaşlılık belirtilerini görebiliyoruz. Bunun nedeni ise Hazal Subaşı bildiğiniz üzere bu ıı, sıralar ara vermeden diziden diziye koştuğu için her zamanda çekimleri de olduğu için yüzünde makyaj oluyor. Ve bu son bir, ıı, yüz derisini çok kötü bir hale sokmuş ve gördüğünüz gibi Hazal Subaşı'nın son durumu ise bu. Pazası başı bunun için bazı maskeler yaptığını söyledi. Gençli yüzünü gençleştirmek için panları da paylaşacağını belirtti. Bu haberi de sizlerle paylaşmak istedim. Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, gelecek videolarımdan haberdar olmak için ise kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın gelecek videolarımda üzere.